Hobi Melek kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle oranda Japon balıklarımın yavrularının boylandırmasını yapacağım. Ve yeni almış olduğumuz, yani şu dişiden yeni almış olduğumuz yavruların büyük tanka aktarımını gerçekleştireceğim. Artık boylandırma akvaryumuna aktarımını gerçekleştireceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sesimden dolayı özür diliyorum. Birazcık seslerde problem yaşadım. Hatta videoyu çekip çekmeme konusunda da birazcık tereddüt yaşadım ama sonradan çekmeye karar verdim. Arkadaşlar yavrularım burada. Bu yavrularımın tamamını alacağım. Birazdan bir akvaryuma birleştireceğim. Boy boy olarak ayıracağım. Daha sonra da bu akvaryum, yani daha önceden hazırlamış olduğum şu akvaryumlara paylaştıracağım arkadaşlar. Elimde orandalar için kullanabileceğim bir, iki, iki de burada dört tane akvaryum var. Şu an oranda yavrularım üç tane akvaryumda, bir, iki tanesi burada, bir tanesi de içeride arkadaşlar. Bu en alttakine şu an aşılamalarını yapıyorum. Şu şekilde görebilirsiniz. Şu an aşılamaları gerçekleşiyor. Aşılamaları bittikten sonra bu akvaryum arkadaşlar en ufak olan, en son çıkan yavrularımı aktarmış olacağım, almış olacağım. Ben aşılamaya devam ediyorum. Videoyu bu şekilde parça parça sizlere göstereceğim. Bu arada oranda yavrularımı da dediğim gibi boylandıracağım arkadaşlar. Şöyle netlerse. Yani aralarında çok büyük olanlar da var, çok küçük olanlar da var. Bu arada bir de ben bunlara e, tek kuyruk, çift kuyruk ayrımı yapmamıştım. Bir de tek kuyruk ayrımını yapmak istiyorum. Hem de onları sizlere göstereceğim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Şu ana kadar gelmiş olduğum aşamayı size şöyle özetleyeyim hemen. En üstte bulunan akvaryumdaki oranda yavrularımı aldım ve buradaki kovanın içerisine koydum arkadaşlar. Burada bir tas hazırladım. Bu tasın içerisine tek kuyruk olan yavrularımı ayıracağım. Ufak olan yavruları da bu kovanın içerisine ayırmayı düşünüyorum. Büyükleri de arkadaşlar buradaki akvaryumlara paylaştırmayı düşünüyorum. Daha sonraki olan ufakları da buradaki ve buradaki akvaryumlara paylaştıracağım ve böylelikle boylandırmamı tamamlamayı düşünüyorum. Şu anda bu akvaryuma bir dip çekimi yaptım ben. Dibini temizledim ve dinlenmiş su ilavesi yapıyorum. Yarıya kadar hemen hemen indi su. Şimdi arkadaşlar ee, yani bir dinlenmiş su ilavesi yapacağım. Daha sonra bu akvaryuma geçeceğim. Bu şekilde aşama aşama bu boylandırma işlemini tamamlamayı düşünüyorum. Yalnız başıma olduğum için hem çekim yapıyorum hem de e, işlemleri yapmaya çalışıyorum. O yüzden böyle parça parça olacak. Artık kusura bakmayın. Ben şimdi boylandırma aşamasına geçeyim. Bu arada ikinci akvaryumu da boşalttım. Ona da bir dip çekimi yaptım. Ee, şimdi ona da bir taze su, dinlenmiş su ilave edeceğim. İlk akvaryumum bu şekilde. Bu arada
İlk akvaryumdaki en büyük olan boyları buraya aktardım arkadaşlar. Bunlar en büyük olan oranda yavrularım benim. En büyük boyda olan oranda yavrularım daha doğrusu. Onları buraya aktardım. İkinci akvaryumdan bir seçme yaptım. Ama yani bunları üç boy yapmaya karar verdim ben. Bir de tek kuyruk çok fazla yok. O yüzden tek kuyruklarla uğraşmayacağım. Şimdi şunları da göstereyim size. Evet arkadaşlar, balıklar burada. Yani siz de görebilirsiniz. Yani içerisinden bu kadar balık seçtim. İki akvaryumda dört beş tane tek kuyruk gördüm. Çok fazla görmedim. Genelde hepsi çok çok iyi. Yani tek kuyruk çift kuyruktan kastımız, bakın şu balık tek kuyruk. Umarım gözüküyordur kamerada. Diğeri hemen onun altındaki çift kuyruk. Yani bu şekilde çok fazla kayda değer bir tek kuyruk görmedim ben arkadaşlar. Ama tek kuyruğun ne olduğunu göstermek için şöyle yakalayabilir miyim? Evet. Bakın arkadaşlar. Çok karanlık olmuyorsa şu balığın kuyruğunu görebilirsiniz. Şunu salayım. Evet. Şunun kuyruğunu görebilirsiniz üstten baktığınızda. Tek arkadaşlar bunun kuyruğu. Yani bu tek kuyruk ama diğerlerinde hepsi çift kuyruk. Size örnek olması açısından da bunu göstermek istedim. Ben şimdi bunları da yerlerine salacağım. Şu şekilde alayım. Şu şekilde yavaşça akvaryuma salıyorum. Yani buranın sayısı bana göre yeterli oldu. Bu akvaryum için bu sayı yeterli. Şöyle yandan da göstermeye çalışayım. Bu akvaryum için bu sayı yeterli arkadaşlar. Diğerlerinde yine üç boy yapacağım ve alttaki akvaryumu alacağım. Şimdi boylandırmaya devam edeceğim. Tüm balıklar diğer yerde kaldı. Ve üç tane de boş akvaryumum var. Şu an onları üç boy yapacağım ve diğer akvaryumlara aktaracağım. Yani yine işlerinden şimdi en büyüklerini alacağım. Sonra bu şekilde bu şekilde devam ederek en küçüğe doğru aktaracağım. Size de videoyu aşama aşama göstermeyi düşünüyorum. Şu anlık ilk akvaryumumuzun boylandırmasını tamamladık. Sıra diğer akvaryumumuzda. Evet arkadaşlar, boylandırma işlemimi tamamladım. Şu an iki tane akvaryumda olan oranda yavrularımı toplamda dört akvaryuma böldüm. Görmüş olduğunuz gibi en büyük boy olan yavrularımı buraya aldım. Hem birazcık rahatlamış oldular, sıkışık duruyorlardı. Havuzlar yapılana kadar birazcık burada durmaları gerekiyor. Şimdi suya alışırlar büyük ihtimalle çok yakın zamanda. En büyük boy olan oranda yavrularımın tamamını buraya aldım arkadaşlar. Diğer onlardan bir küçük boy olanları buraya ayırdım.
Onlar da burada. Yani çok fazla sıkıştırmamaya çalıştım balıkları. Şu anda yeni yerlerine alışmadıkları için birazcık toplu toplu duruyorlar ama yarından itibaren dağılmaya başlarlar. Yani yine kendi düzenlerine geçerler. İnşallah kayıpsız bir şekilde bu süreci aktarırız. Ben bu suyu zaten dinlendiriyordum. Yani herhangi bir problem olacağını düşünmüyorum. Diğer onlardan ufak olan yavrularımı da buraya aldım arkadaşlar. Yani bu şekilde boy boy yapmış oldum. Bu akvaryumla hemen altındaki şu akvaryumun boyları hemen hemen aynı birbirine. Bunlar da aslında birer kez daha boylandırmayı isterler. Fakat zamanı geldikçe artık havuza aktardıkça balıkları oradan tekrardan devam ederiz boylandırma işlemine. Bunların da hemen hemen boyları eşit olmuş oldu. Aslında birazcık geç kalmışım sanırım. Çünkü aradaki farklar çok fazla açılmış. Yani ufak yavrular yem yememiş. Bakın şuradaki en ufak yavrulara bakarsanız gerçekten çok çok küçük kalmışlar. Demek ki bu işlemi çok daha erken yapmak gerekiyormuş. Tabii bunlar tecrübe işi. Bundan sonraki alacağım yavrularda bu işlemi birazcık daha erken yaparım. Yani şuradaki en ufak yavruyla buradaki en büyük yavru arasında çok çok fark var. Bunlar yaklaşık olarak yani fındık boyuna yaklaşmaya başladılar arkadaşlar. Bunlar bayağı bir büyüdüler. Yani bundan sonraki süreç bu şekilde devam edecek. Buradan artık balıklarımı havuzlara almayı düşünüyorum. Havuzlarımı yapabilirsem balıklarımı havuzlara almayı düşünüyorum. Yani daha geniş alanda daha rahat edeceklerini düşünüyorum. Ama şu anda yani size şöyle de gösterirsem çok fazla bir kalabalık olmadı. Bayağı bir alanları oldu. Rahatlayacaklardır. Daha da hızlı boylanacaklarını düşünüyorum ben bu aşamada. İnşallah da öyle olur. Çok çok daha hızlı bir şekilde boylanırlar. Zaten renklenmeye başlamışlardı bu grup. Diğer gruplarda da var renklenmeye başlayanlar ufak olmasına rağmen. Beni burada en çok sevindiren olay yani tek kuyruk balığın çok fazla olmaması. Genelde hepsinin kuyrukları çok çok güzel. Yani bu yönden çok çok memnun oldum. Ayıracak kadar, kale alacak kadar tek kuyruk balığım yok. O yönden dediğim gibi çok çok mutlu oldum. Çok çok iyi oldu. Yani bir boylandırma işlemini daha bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Hem de sizlere göstermek istedim bu aşamaları. Sesimden dolayı tekrardan kusura bakmayın. Yani sesim birazcık kısıldı. O sebeple sesim çok çok iyi çıkmıyor. Ama yine de bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Son kez damızlıklarımı da göstereyim. Damızlıklarım da burada. Gayet keyifleri yerinde, herhangi bir problemleri yok.
Zaten yani bir problem gördüğümüz anda hemen anlık olarak müdahale etmeye çalışıyoruz. Bakalım yakın zamanda inşallah bunlardan tekrardan bir yumurta alırız. Bu arada şöyle göstermeye çalışacağım ama büyük ihtimalle gözükmeyecekler. En ufak boy olan yavrularımı da bu akvaryuma aldım. Şu anda ben bile yani çıplak gözle görmekte zorlanıyorum. Büyük ihtimalle kamerada hiç gözükmeyecekler. O sebeple çok fazla göstermeyeyim. İçeride bir tane melek balığım yumurtlamış. Hemen onu da sizlere göstereyim. Yani bu arada melekleri de göstermiş olayım arkadaşlar. Melek yavrularımın son durumları, burada bir grup yavrum vardı. Mantarlaşma oranı burada birazcık fazla oldu. Ama yavruların çoğunluğu tabana dibe düşmüş durumda. Buradan da bir grup yumurta almıştım. Görmüş olduğunuz gibi iki üç tane mantarlaşma var. Onun dışındakilerin e, gelişimi güzel. Yerinde devam ediyor. Buradaki yavrularım henüz daha yüzüşe geçmediler. Fakat yani bir iki güne kadar yüzeceklerini bekliyorum ben. Şöyle hemen damızlık altlarından da birazcık sizlere göstereyim. Yani melekleri de göstermemiş olmayalım en azından. Şuraya bir çift daha ayırdım. Buraya bir damızlık akvaryumu getirdim. Burada biliyorsunuz ki şu balıklar vardı. Bunların yerlerini değiştirdim. Ee, Bulgarinleri oraya aldım. Buraya bir damızlığımı daha getirmiş oldum. Böylelikle damızlık akvaryumlarım hep aynı seviyede olmuş oldu. Yani şu seviye hep üçüncü katların hepsi damızlık olmuş oldu. Şuradaki çiftim yumurtlamış. Yumurtaları da şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bir hayli yumurtlamışlar. Bugünlük büyük ihtimalle ben bunları ayırmam, yanlarında kalır. Ama yarın, yarın geldiğim zaman ayırırım. Zaten bu çiftim yumurtalarını yemiyor. Yani bakıma çok çok elverişli bir çift. Yumurtalara bakabilirler de. Mantarlaşma olmazsa yanlarına bırakmayı düşünüyorum ama yani burada samplar olduğu için sampların çekeceğini düşünüyorum. O yüzden cesaret edemiyorum açıkçası bırakmak için. Yoksa yani bu çiftin yumurtalarına bakabilir diye düşünüyorum. Diğer çiftlerimde de gayet normaller. Herhangi bir problemimiz yok. Buraya bir Bulgarin çiftimi ayırmıştım. Paravia ile Bulgarin. Şu tepesini görebilirsiniz arkadaşlar balığın. Yara oldu çünkü bu araya girip sıkışmış. Yani nasıl becerdiyse onu, tam da onun boyunda. Yani tam da yumurta bekliyordum bu balıktan. Yumurtlayacaktı, tüpçüğü falan çıkmıştı. Şu erkekle birlikte ayırdım onu. Böyle bir kaza geldi başımıza. Artık iyileşene kadar yumurtlamaz diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle de yumurtlamayacaktır.
Bunlar da yeni almış olduğum, yani yeni almış olduğum dedim, bu yerlerine yeni yerleştirmiş olduğum çiftler. Şu balığın erkek olduğunu düşünüyorum. Emin değilim ama erkek olduğunu düşünüyorum. Bu balıktan çok yavru almak istiyorum aslında. Ama yani cinsiyetini bir türlü belli etmedi. Aslında yaşı var. Yani bir yaşına yaklaştı. Ama daha cinsiyetini belli etmedi. Şu dişinden daha önce yumurta almıştım. O yüzden onun garanti dişi olduğunu biliyorum. Bunu da küçüğünden erkeğe benzettim. O sebeple buraya aldım. Diğer damızlık kaplarım da buradalar. Beni görünce birazcık panik yapıyorlar. Sakinleşiyorlar. Yavrularımda da her şey normal. Tabi hava karardığı için birazcık görüntü kötüleşti. Aydınlatma sistemini de daha çekemedik. Bu arada yani buradaki oranda yavrularımı daha alamadım. Onları da boylandıracağım. Fakat bunlara sıra gelmedi. Saat epey geç oldu, artık eve gideceğim. Çok fazla vaktim yok. Ama bunları da sizlere göstermiş olayım. Diğer yavrularımın da gelişimi devam ediyor. Onları da şöyle göstereyim. Burada zebra tül yavrularım var. Ee, siyah tül yavrularım var. Onların da gelişimleri devam ediyor. Şöyle birazcık elimi kaldırırsam onlar da hareketleneceklerdir. Daha net görebilirsiniz. Tricolor, tricolor erkeğim ölmüştü biliyorsunuz ki. Onun yavrularından kalan burada tricolor'lar var. Onlardan bakalım bir çift çıkarabilirsem onlardan da çıkarmayı düşünüyorum. Buradaki çiftlerim de bu şekilde devam ediyor. Sizlere göstermiş olayım. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Ben şimdi burada boşalan, yani dinlendirme tankında boşalan suları dolduracağım. Bu iki dinlendirme tankım boşaldı, dışarıya e, oranda yavruları için almıştım. Dediğim gibi bu yumurtaları almayı düşünmüyorum. Yani bu gecelik yanlarında kalsın, herhangi bir problem oluşturmaz. Yarın için alırım bu yavruları, ayırırım. Hobi Melek kanalı olarak herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Sağlıcakla kalın.